İyi akşamlar dostlar. Bugün sizlere şüphe ve kuşku kodlarımızın sizi hakikatten mahrum etmemesi gerektiği konusunda konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bu dünya hayatı illüzyon, realite ve hakikat üçgeninde dönüp durmaktadır. Dolayısıyla bizler her tanıdığımız insanları, zamanla tanıdığımız insanları, şüphe ve kuşku olayları, durumları, her şey karşısında şüphe ve kuşku duymak zorunda kaldığımızı bilirsiniz, biliyorsunuz. Bu sağlıklı bir şeydir. Yalanla, illüzyonla, hakikatle olup olmadığını anlayabilmek için hatta benim bile çok arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz beni de tanımamaktadır ve bu adam kim ola ki diye sormaktadır. Haklılar. Şüphe sağlıklıdır aslında. Yani insanın kendini kendi yaşamında doğruları ve yanlışları seçerken hayat dediğimiz her şey bizim başımıza gelen şeylerdir ve hayat dediğimiz şey genellikle de sorunlardan oluşur ve bu sorunlar da genellikle tanımadığımız, bilmediğimiz insanlar, tanımadığımız, bilmediğimiz olaylar, tanımadığımız, bilmediğimiz işler yüzünden başımıza gelir. Dolayısıyla bu sorunların başımıza gelmemesi için sağlıklı olması iyi bir şeydir. Şüphe ve kuşkunun sağlıklı bir durum yaratmasına fırsat vermesi anlamlıdır. Ama bazen bazı insanlarda şüphe ve kuşkular hakikati örten, perdeleyen, hakikati araştırmayı engelleyen bir takım durma noktaları, zihni kilitleme noktalarına getirebilir. Bu durumda şüphe ve kuşku hakikatle aramızda bir perde ve engel teşkil ettiği için ne olmaktadır? Maalesef yararlı bir şekilde değerlendirmiş olamıyoruz. Şüpheyi ve kuşkuyu eğer bizi hakikate ulaştıracaksa faydalı olarak görüyoruz. Eğer hakikatten uzaklaştıracaksa, bizi kilitleyecekse, gelişmemizi ve ilerlememizi engelleyecekse o zaman şüphe ve kuşku dediğimiz kavramlar ne yazık ki zararlı hale gelmektedir. Peki bu şüphe ve kuşkuyu ortadan kaldırabilmek için ne yapmak lazım?
Öncelikle bir insanı gözlemlemek, konuştuklarıyla yaptıkları arasındaki ilişkileri, tutarsızlıkları, çelişki olabilir. Bazen bir insan bir boyutta bir olaya, insana karşı öyle davranırken bazen başka bir boyutta başka bir insana farklı davranabilir. Dolayısıyla burada hayatın içinde çift kutbiyet prensibi içerisinde çelişkiler olabileceğini, boyutlar arası farklılıklardan dolayı farklı tavırlar geliştirebileceğimizi ama tutarsızlık içerikle, anlamla ilgili bir şey. Yani tutarsız olan bir insan söylediğini yıkıyorsa, bugün söylediğini, bugün arzu ettiğini, bugün yaratmak istediğini yarın yerden yere vuruyorsa o insan tutarlı değildir. Dolayısıyla biz tutarsız insanların deşifre edilmesinde daha çok şüphe ve kuşkuyu uyandırırız. Yani ipiyle kuyuya inemeyeceğimiz insanları ayırt edebilmekte şüphe ve kuşkuyu duymamız son derece sağlıklı olmaktadır. Ne yapalım da ne yapalım da insanları şüphe ve kuşkuyu sağlıklı bir şekilde kullanarak hakikatleri, insanları, olayları deşifre edelim. Bu her boyutta kolay değil. Her boyutun kendine özgü sorgulanması gereken, aşılması gereken bir sürü bir sürü sınavları vardır. Bir insanın bir başarı seviyesine gelmesi tesadüf değildir. Düşüşü de tesadüf olmamaktadır. Liyakati de, nasibi de, hak edişi de öncelikle içindeki sonsuz benlikle, hakiki benlikle, yani anacan kaynağıyla, yüksek benliğiyle, o olan ruhsal bir kaynağıyla, bilinç kaynağıyla ilişkisinin düzene alıp almadığıyla ilgilidir. Bir insan kendini bilmek, Rabbini bilmek ve tekamül etmeyi bir hayatın özeti ve bütünü olarak görüyorsa şayet, bu yolculukta karşılaştığı bazı sorunların üstesinden gelmek zorundadır. Dolayısıyla bu sorunların üstesinden gelmeyi kişisel sorumluluğu olarak görmelidir tabii ki. Bizler şüpheyi ve kuşkuyu anlamlı ve değerli kılabilecek her türlü girişimimizden yararlanmamız gerekiyor. Kırmızı bayrak, sarı bayrak, yeşil bayrak dediğimiz şeyler var. Gerek karşı cinsle olan ilişkilerde, gerek dostluk ilişkilerinde, gerek yakın bildiğimiz dost arkadaş çevresinde, yani hayatımızı birinci derecede etkileyen ve en çok etkileşim içerisinde olacağımız ilk 4-5 kişilik içine girecek insanlarda bile şüphe ve kuşku duymamız gereken nitelikler olabilir ve bu ayırt ediciliği görebilmek için şüphe ve kuşku duymak da anlamlıdır.
Bir insanla bir insanın bir araya gelmesi, iletişim kurması, anlaşması, ortak paydalarının ne kadar güçlü olduğuna bakar. Dolayısıyla biz burada şüpheyi ve kuşkuyu devre dışı bırakırsak akıl, mantık, şuurla hareket etmemiş oluruz. Ve onun her söylediğine inandırıcı, empati yapmak başka bir şeydir. Bu sakalı kaptırmak <laughs> başka bir şeydir. Bu birbirinden farklı şeylerdir. Arkadaşlar, sevgili dostlarım, hayatın zorluklarından aşabilmek için kör noktalardan kör kuyulara düşmemeniz için şüphe etmeniz sağlıklıdır. Kuşku duymanız sağlıklıdır. Destekliyorum. Yani benim kim olduğumu tabii ki gözlemleyeceksiniz. Burada söylediğim şeylerin bir yaşam deneyimi içerip içermediğini, bir emek, bir göz nuru, bir araştırma, bir inceleme çabası içerip içermediğini, hakikatte ve realitede dünyada karşılığımın olup olmadığını tabii ki doğal olarak sorgulayacaksınız. Bu son derece sağlıklıdır. Daha önceki videolarımda arkamda gördüğünüz kitapları hepsini okumuş muyumdur, okumamış mıyımdır, okusam bile anlamış mıyımdır? Anladıysam olayları disiplinler arası düşünüp birbirleriyle olan bağlantısını kurmuş muyumdur? Bilinmezi bilinir hale getirmek konusunda o bilgiyi cesaretle akledip kullanabilmiş miyimdir, hayata geçirebilmiş miyimdir? Bütün bunları düşünmenizi tavsiye ederim. Kılavuzu karga olanın burnu pislikten kurtulmazmış. Dolayısıyla yanlış kitaptan, yanlış insanlardan rehberlik alırsanız başınız dertten kurtulmayacak ve hak ettiğiniz hayat kalitesine hem maddi anlamda hem de manevi anlamda ulaşamayacağınızı biliyorsunuz. Dolayısıyla ben de size şüpheyi ve kuşkuyu sağlıklı olduğunu ama hakikatle aranızda bir perde ve örtü oluşturmaya başladığında tehlikeli olmaya başlayacağını, negatif, karanlık, cehalet dediğimiz, cahil dediğimiz bir durumda kendinizi o eşikte tuttuğunuz anlamına gelir ki bu da iyi bir şey değildir. Her şey ışıktır arkadaşlar. Bilgi ışıktır, sevgi ışıktır, içtiğimiz su ışıktır, bedenimizin çoğu sudur, su da eşittir, ışıktır. Yoğunlaşmış ışıktır yediğimiz yiyecekler, içecekler, her şey, meyve, sebze yediğimiz her şey ışıktan oluşmaktadır. Dolayısıyla ışığın ışık olmayandan ayırt edilebilmesi, ışıktan bir hayatımızın yaratılabilmesi için şüphe, kuşku içinde, sorgulama içinde olmamız lazım. Tabii ki Belli bilgileri ve doneleri aldıktan sonra da ilerlemek lazım. O insanla aramızdaki ilişkiyi aşama aşama, ilişkinin tanımını aşama aşama ilerletmemiz lazım. Ben size bildiklerimi mümkün olduğunca anlaşılır bir ifadeyle kullanmak, anlaşılır olmak için, sade olabilmek için gündelik hayatın diliyle konuşarak size verdiğim mesajların anlaşılır olmasına çalışacağım. Umarım yararlı olurum. Okursanız soru sorarsınız. Okursanız birlikte bu yolculuğumuz daha kalıcı olur, uzun ömürlü olur. Okumazsanız ileride makas ayrılacağı için, daha derin konulara gireceğim için benden şüphe edip etmemenizle ilgili değil, bilinç boyut farklılıklarından dolayı birlikte olamadığımızı anlamak zorunda kalacağımız bir noktaya geleceğiz. Geliriz veya. Bunun böyle olmaması için lütfen okuyun. Yakında kitaplarda tanıtacağım size. Bu vesileyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.